Bu gece bahane gecesi. Bu gece ne yapalım? Bu gece 2 rekat hacet namazı kılalım. Nafile namaz diye niyet edelim. Namazdan sonra Ya Rabbi diyerek ellerimizi açalım ve dua edelim. Bu gece fakiri fukarayı düşünelim. Düşünmekle kalmayalım. Onların hesaplarına havale gönderelim. Bu gecenin içindeki sırlı hallerin içerisine girelim. Bu gece hayvanlara bir daha eziyet etmemeye söz verelim. Bu gece yollarda evi barkı olmayan, yollarda kalmış kimsesiz miskin garipleri bulalım, gözetelim. Çorba ikram edelim, ceplerine harçlık koyalım, kalacak yerlerini temin edelim. Belediyelerden destek isteyelim, muhtarlarla beraber olup koşuşturalım. Bu gece dünyanın bir ucunda zulme uğrayan Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere herkese hep beraber dua edelim. Tövbe edelim günahlarımıza. Bağışlanma dileyelim hatalarımıza. Bir daha asla dönmemek üzere istiğfar edelim. Ya Rabbi bizleri bağışla diyelim. Hak ve hukuku gözetelim. Kimin üzerinde hakkımız varsa onu alalım. Kime vermemiz gerekiyorsa da onu verelim. Utanıyorsak, çekiniyorsak da bir başkası eliyle verelim. Gönderelim, eline ulaştıralım. Kimden geldiğini bilmesin. Allah bilsin. Yapmış olabilirsiniz bir hata. Dönmek de fazilettir. Erdemdir. Birlik, beraberlik içerisinde olalım. Kafirlerin, zalimlerin zulmü varsa mazlumun, garibin de Allah'ı var. Biz zalimin yanında değil, mazlumun yanında olalım. Bize bu yakışır. Müslümana bu yakışır. Müslümana değil, tüm dünyada kime haksızlık yapılıyorsa onun yanında olmak Müslümana yakışır. Aziz ecdadımız hep böyle yaptı. Kendi inancından olmayanların bile yardımına koştu. Koşmadılar mı? Dönün bakın tarihe. Allah hepsine rahmet eylesin. Bütün peygamberler nasıl dua ettiyse biz de öyle dua edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracı gibi, yükselişi gibi biz de hep beraber yükselelim arş-ı alaya, en yüce makama. Salatü selam getirelim, okuyalım ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptıklarının aynısını bizatihi yapmaya çalışalım. Onun gibi doğru dürüst ilkeli ticaret yapalım. Onun gibi doğru dürüst güzel sözler söyleyelim. Onun gibi evin içinde hane halkına hitap edelim. Onun gibi arkadaşları tutalım. Müslümanları değil, münafıkları bile ayağa kaldıran, yanlış yapanı bile güzelleştiren, bırakın ayakta duranı, mezarlığı bile güzel tutarak, etrafındaki her şeyi temiz tutarak, hem kendi gönlünü hem bütün insanların gönlünü güzelliklerle dolduran örnek şahsiyet olalım.
Bu gece iki rekat namazda değil ama bunlar için söz verip Rabbimizden af bağışlanma dileyerek yeniden ve yeniden bambaşka bir insan, bambaşka bir Müslüman olmak için Allah'tan yardım dilersek işte güzellikler o zaman bizi bulur. Gelin İsra suresinin ilk ayetini hep beraber okuyalım ve ondan sonra amin diyelim. Buyursunlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm.
Amin, amin. Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerini, bu gece burada okunan ayat-ı beyinatı kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Allah'ın Kur'an-ı Kerim şefaatini dünyada ahirette hepimiz nail eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle, bizleri güzel eyle, geleceğimizi âli eyle, Recep ayını cümlemizden hoşnut ve razı eyle, Miraç gecesini cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Allah'ım Şaban ayına da ulaşabilmeyi, Kur'an ayı, Gufran ayı, Ramazan-ı Şerif'e ulaşabilmeyi ve Kadir Gecesi'ni hakkıyla ihya edenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım bayramları bayram sevinciyle yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. El açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Geçmişlerine, geçmişlerimize rahmet eyle. Bizleri güzel eyle. Geleceğimizi âli eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin bizleri. Hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Allah'ım el açıp amin diyenlerin gönlünden ne geçiyorsa en iyi bilen sensin. Gönüllerden geçen bütün duaları kabul eyle. Dualarımızı paylaşıyoruz, ikramları paylaşıyoruz, seviyoruz. Ya Rabbi, sevenlerden, sevilenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Bu gece sana açılan bu elleri, sana yönelen gönülleri ve zikirlerde dönen dilleri nâr-ı cehiminden azad eyle. Dualarını, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım sen Duaları mutlak ve muhakkak kabul edensin. Bu gece Ya Rabbi gözü yaşlı olarak dua eden anneler, babalar, o günahsız evlatlar, onların duaları hürmetine hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Allah'ım Gazze'deki kardeşlerimize imdad eyle. Dünya insanlığına akıl, fikir, basiret, merhamet nasip eyle. Sen bizi bize bırakırsın. Kim kimden daha güzel neyi yapar onu görmek istersin. Allah'ım zalimi durduran, mazlumun yanında duranlardan olmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım evlatlarımıza dünya ahiret saadeti ihsan eyle. Bizi ne merde ne namerde hiçbir ferde muhtaç etme. Kapından başka kapıya gönderme. Ya Rabbi şeytanın eline düşmüş kardeşlerimize imdad eyle. Nefsinin peşinden koşanlara imdad eyle. Allah'ım merhameti gönlünden esirgemeyen, merhameti dilinden esirgemeyen, merhameti halinden vazgeçirmeyen kardeşlerimizin haliyle hallenebilmeyi bize nasip eyle. Allah'ım bize bu güzel vatanda, dünyanın en güzel köşesinde yurt olmayı ve burada sakin olmayı nasip ettin. Ahirette, cennette, cennet ehli olarak orada buluşabilmeyi de nasip eyle. Ya Rabbi, Peygamberimizin miracı gibi bizim miracımızı da âli eyle. Allah'ım bizim de yürüyüşlerimizi bereketli eyle. Mescid-i Haram'a, Mescid-i Aksa'ya yönelebilmeyi, oradaki hakikati anlayabilmeyi, Kur'an'ı yaşayabilmeyi, Kur'an'ı kendimize okuyabilmeyi, Kur'an'ı anlamayı, Kur'an'ı yaşatmayı bizlere de nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha suresini gelin hep beraber okuyalım. Dünyanın Kur'an'ın sesine, Kur'an'ın esenliğine çokça ihtiyacı var. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin murada ermesi için, Allah rızası için. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Allah kabul eylesin. Gecemiz mübarek olsun.